Gençler selam. Bir bitki sorusuyla konumuza devam edelim. Yaprağın enine kesitiyle ilgili bir soru sorulmuş. Çok önemlidir hem fotosentez hem bitki konusu için. Numaraları yerlerin isimlerini soruyor bana. Şimdi ben şurada bir numarayı görüyorum. Palizat ve sünger parenkimasını barındıran şu bölge. Sevgili dostum, buranın sen mezofil tabakası olduğunu bilmen lazım. Palizat ve sünger parenkiması ile ilgili hemen şunu söyleyeyim. Fotosentezin en yoğun yapıldığı yerdir. Özellikle palizat parenkiması. İkinci bölgeye bakıyorum. İkinci yer epidermisin hemen üstü şu bölgeyi yani kütikulayı gösteriyor bana. Kütikula su kaybını engelleyen bir yapıdır. Kökte bulunmadığı gibi su bitkilerde de bulunmayacağını bilmen lazım. Kurak bölge bitkilerinde kütikulanın kalın, nemli bölge bitkilerde kütikulanın ince olduğunu, su kaybını azaltıcı bir etkisi olduğunu biliyor olman lazım. üçe bakıyorum. üç ile ve dört ile gösterilen yer iletim demetleridir. Yaprağın enine kesinde üstte bulunan yani üç numarayla gösterilen ksilemdir. Altta bulunan da floemdir. Hocam her zaman böyle mi? Her zaman böyle. Yani sen gövdenin enine kesitini hatırla. İçeride ksilem, dışarıda floem vardı. Yaprakta da üstte ksilem, altta floem olduğunu hatırlayacağız. O zaman sorumuzu çözdüğümüze göre hemen şöyle bakalım. bir mezofil, iki kütikulanın olduğunu görüyorum. Baktım kütikula, üç ksilem olduğunu gördüm. Ksilem, dört de floem. O zaman cevabım B şıkkıdır.